Hey yo, selamlar. Yine ben. Olumsuz duygular neden oluşur? Bunu, bu konuyla e, ilgileniyordum bir süredir. Ve bunun da videosunu çekmek istedim. Niye biz bazı olumsuz duyguları hissederiz? İşte öfkedir, üzüntüdür. Bunların oluşmasının nedeni ne? Ve nasıl oluşurlar? Bunlar hakkında konuşmak istedim. Öyle. Şimdi hiç lafı uzatmadan şunu söyleyeyim, direkt buraya yazdığım şeyi okuyayım zaten. Üzüntü, öfke, yani kötü, olumsuz duygular beklenti ile gerçekliğin uyuşmaması sonucu oluşur. Tutarsız olması. Şimdi bu cümleyi analiz edelim. Şey yapalım. Hatta örneklendirelim. Diyelim ki bir beklentimiz var. Diyelim ki saat birde, önceki geceden saat birde arkadaşınızla buluşacaksınız diye sözleştiniz. Ve evden işte on iki ellide çıktınız diyelim ki işte kapının önünde buluşacaksınız. Biri de orada olmasını bekliyorsunuz. Beklentiniz, istediğiniz, istenciniz bu. Ama gerçeklik, dış dünya, gerçek olan arkadaşınız gecikti. Mesela diyelim ki arkadaşınız sizi yarım saat bekletti. Ne oluştu? Öfke oluştu, değil mi? Gerçeklik ile, beklenti ile gerçeklik uyuşmadı. Buradan ne olmuş oldu? Öfke. Bunu diğer örneklere de vurabiliriz. Mesela diyelim ki sevdiğiniz biri var, öldü. Ne oldu? Üzüntü oluştu. Niye? Çünkü beklentiniz ile gerçeklik uyuşmadı. Siz istiyorsunuz ki yani beklentiyi istenç anlamında da kullanıyor. İşte o sonsuza kadar benimle kalsın. E, ölünce üzülüyorsun. Saçmalık. Yani burada ama, ama mesele şu. Bu demek değildir ki hiçbir şey beklemeyin hayattan, hiçbir şey istemeyin falan filan. Mesele beklediğini, beklentini, istencini, istediğin şeyleri gerçek ile, dış dünya ile uyumlu kılmak. Mesela o yine öfke örneğinden yola gidelim. Çocukla mesela buluştunuz işte. Gerçeği bir kere değiştiremezsin değil mi? Yani dış dünyayı nasıl değiştireceksin? İnsanlar hepsi benimle işte buluş, benimle buluşmaya doğru zamanda gelecek. Dış dünyayı değiştireceğim, gerçekliği. Böyle bir saçmalık olmaz. O yüzden üzüntüyü yok etmen için değiştirmen gereken şey istencin, beklenti. Bunu nasıl, bunu nasıl yapacaksın? Bunu gerçeklikte tutarlı kılarsan hiçbir olumsuz duygun kalmaz. Beklentin gerçek ile tutarlı olduğunda hiçbir olumsuz duygu kalmaz. Bunu nasıl yapacağız? Öfke örneği üzerinden gidelim. Mesela sen dışarı çıktığında, evden tam çıkma vakti geldiğinde beklentini şu yöne çevirmen lazım. Arkadaşım beni bekletebilir, işi olabilir, yolda başına bir şey gelmiş olabilir ya da hiçbir şey değil, sorumsuzluğundan dolayı geç gelmiş olabilir. İnsanlar mükemmel olmak zorunda değil, hata yapar. İnsanlar kötü olabilir, mükemmel olmak zorunda değil. Beklentim bu. Beni, beni geciktirebilir, beni önemsemeyebilir, geç gelebilir, kaba olabilir, kötü olabilir. Beklentim böyle insanlardan. O zaman o gerçeklik, yani onun geç gelmesi gerçekleştiğinde bu zaten beklediğim bir şey. Ya burada bir öfke oluşacak olay kalmıyor. Zaten beklediğin şey. Ha, zamanında gelirse mutlu olursun hatta artı bir değer olarak. Ya da diyelim ki ölme örneği, üzüntü örneği üzerinden gidelim.
Diyelim ki çok saçım güzel oldu bu arada. Diyelim ki sevdiğiniz bir kız arkadaşınız var. Ya bu öldü. Üzüldünüz ama beklentinizi, bunu hatta Epiktetos da söylüyor. Sevdiğin, eğlendiğin şeyin ne olduğunu dikkatlice bil, onu doğruca tanımla ki üzülmeyesin. O kız arkadaşını şunu şunu şey yapman lazım. Bir gün benden ayrılabilir, ölebilir. Şu anda ölümlü, fani bir varlık, varlığı seviyorum. Ve bana kötülük edebilir, ihanet edebilir, aldatabilir. Bir sürü şeyi yapabilir yani. Bu benim idealize ettiğim gibi mükemmel olmak zorunda değil diye. Beklentini buna kılınca gerçeklik olan ölüm başına geldiğinde, ayrılık başına geldiğinde, aldatma başına geldiğinde üzülmezsin. Çünkü bunlar zaten beklediğin şeylerdir. Ha bunlar başına gelmezse sevinirsin. Ne değerli bir insanla birlikteymişim diye. Başka örnekleri arttırabilirim ama hepsinin temelinde şu var. Bir beklenti, insanlarda bir beklenti var. Bir de bir gerçeklik var. Bu gerçeklikle beklenti tutarsız olduğunda üzüntü oluşuyor. Tutarlı olduğunda mutluluk oluşuyor. Yani üzüntüyü bütün kötü duygular, mutluluğu da bütün iyi duygular olarak adlandırmak lazım. Böyle beklentimizi her zaman dış dünyaya olabilir gözüyle bakmamız lazım. Ya birisi sana yolda gelip yumruk mu attı? Olabilir. Bu demek değil ki böyle bekle yumruk atsın. Bu, bunu böyle bir saçmalıktan bahsetmiyorum arada. Sadece bunu Marcus Aurelius da söylüyordu işte sabahlar, evet çok kötü telaffuz ediyorum, ikinci ismini yapamıyorum. Bugün dışarı çıktığımda bir sürü kişi bana kötü kötü şeyler yapabilir falan tarzında bir sözü de var. Evet, bunlar olabilir yani dış dünyayı doğru analiz edip doğru şekilde, beklentini doğru şekilde e, kurman lazım ki üzülmeyesin. Sana bugün dışarıda biri gelip yumruk atabilir bir anda. Dediğim gibi buna gereken cevabı verirsin zaten. Mesele öyle dur bekle sana vursun değil. Sadece bunun olabileceğini bil ki öfkelenme. Ha, bu zaten beklediğim bir şeydi. Sonrasında sen de kendini korumaya çalışırsın. Öyle. Başka diyecek bir şey yok. Beklentinizi, istencinizi gerçek ile dış dünya ile tutarlı kılın ki üzülmeyesiniz. Mesela ben bu videodan beklentim hiç izlenmeyecek olması. <laughs> Bu yüzden izlenmeyince üzülmeyeceğim. Neyse görüşürüz. Bay bay.